Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir model çalışacağız. Bunun için 3,5 numara tığa bir de şöyle bir yüne ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle zincirimi çekiyorum. Parmağımı koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Parmağımı koyduğum yere geldim. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüye battım. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 5.ye sık iğne ile bağladım. 3 zincir çektim. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne ile bağladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sona kadar geldim. Sonda da yine 3 zincirim var. 1, 2, 3.'ye battım. Bu sefer trabzan yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim şimdi. Şöyle iki kez sardım. Şuraya, şu yuvaya atladım. Önce 2, sonra 2 çıkardım. 2 kez sardım. Önce 2, sonra 2, 2 kez sardım. Tek seferde şimdi tamamını çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 kez sardım. Tekrar yuvaya girdim. 3 zincirim var. 2 kez sardım yine. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim tekrar.
Tek seferde çıkardım bakın. Şu şekilde ilerliyorum. İki kez doladım. 3 zincirim var. İndim ve de bağladım. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Sona kadar bu şekilde geldim. 3 zincir çektim. Şöyle en uç kısmına, şu halkanın en uç kısmına batarak yükseldim arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir alt bölüm meydana geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Buraya battım, bağladım. 3 zincir çektim, bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, bağladım. 3 zincir çektim. Sık iğne ile bağlıyorum. 5 zincir çekiyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde burayı da tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle sık iğne ile bunu buraya bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum, çeviriyorum düz olan tarafını. Tepeye iki kez sardım. Şuraya battım. Tepeye iki kez sardım. Tek seferde çıkardım. 3 zincir çektim. 2 kez sardım. Tek seferde çıkardım.
Tam baharlık. Harika bir model. Şal yapın, etol yapın, yelek yapın. Bu şekilde modeli dilediğimiz boya ölçüye gelinceye kadar devam ettiriyoruz. Bakın bu şekilde dilediğiniz ölçüde büyütüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. 3 zincir çektim. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5.ye batıp sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Şöyle burası arka yüzü. 3 zincir, 5 zincir, 3 zincir, 3 zincir, Bu şekilde büyütüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben bunu yeterli büyüklükte ördüm. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 zincir çekiyorum burada. Şöyle yine trabzanla burayı yükseltiyorum. Şu şekilde harika bir örgü elde ediyorum. Yelekler örebilirsiniz. Bununla hırkalar örebilirsiniz. Şal, etol örebilirsiniz. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.